Kültür sanat yatırımlarıyla Gaziantep'i yaşanabilir kentler sıralamasında her geçen gün üst sıralara taşıyan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, bir yatırımı daha Gaziantep'lerin hizmetine sunmak için yoğun mesai yapıyor. Başkan Rıdvan Fadıloğlu yapım çalışmalarının aralıksız sürdüğü Devlet Tiyatroları Şehitkamil Sahnesi proje alanında Başkan Yardımcıları Murat Özgüler ve Serkan Özatıcı ile birlikte incelemede bulundu. Başkan Rıdvan Fadıloğlu toplam on bin iki yüz yetmiş metrekare kapalı alana sahip olacak olan Devlet Tiyatroları Şehitkamil Sahnesi içerisinde altı yüz kişilik ana salon, beş yüz metrekare sahne, orkestra çukuru, hareketli sahne, açık amfi, kütüphane, dans ve bale salonu, prova salonları, eğitim odaları, sanatçı hazırlık odaları, giriş fuaye ve sergi salonu, kafeterya, idari bölüm bulunacağını paylaştı.
Tiyatro inşaatımızdayız. Allah'a şükür. Daha önce söz vermiş olduğumuz inşaatımızı başlattık. Şu anda da en seri şekilde devam ediyor. Allah'tan bir mani çıkmazsa bu senenin sonu itibariyle milletimizin hizmetine sunmak istiyoruz. Kültür Bakanlığımızdan almış olduğumuz destekle Gaziantep'e Devlet Tiyatroları'nın ekibiyle birlikte gelecek olan bu sahnede Şehitkamil Belediyesi olarak bizim yapacağımız şey, Şehit Kamil'in adını yaşatacak bir sahneyi oluşturmaktı. Devlet Tiyatroları Şehitkamil sahnesi olarak burada tüm hemşerilerimize hizmet verecek. Diğer taraftan özellikle tramvay hattına yakın olması münasebetiyle bu bölgede gençlerimizin nitelikli kütüphane ihtiyacı vardı. Bu bölgede de özellikle talep gelince burada tiyatronun altındaki alanda yaklaşık iki bin beş yüz metrekarelik alanda da kütüphane çalışmamızı devam ettiriyoruz.
Projenin bugüne kadar gelmesinde katkısı olanlara teşekkür eden Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, yıl sonu itibariyle hizmete sunmayı amaçladıklarını söyledi.
En alt kademesinden en üst kademesine kadar projesinin bu noktaya gelmesinde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.